Bu zamana kadar hep hedefimiz tabii ki Galatasaray olarak Galatasaray'ın genlerinde olan Avrupa'daki başarılar. Bunu da devam ettirmek istiyoruz aslında. Oyuncularım hazır, biz hazırız. Ligdeki iyi performansımızı Şampiyonlar Ligi'nde de devam ettirmek istiyoruz. İlk maç itibariyle tabii ki aldığımız beraberlik aslında maçın ilk yarısında çok önemli bir oyun ortaya koymuştuk. Bunu ikinci yarıda aynı şekilde devam ettiremedik ama bu maçın bütününde hem iyi oyun hem iyi sonuç. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz. Tabii ki ne kadar şu anda insanların gözünde belki başarısız olarak gösterilse de ama önemli bir kadro, önemli bir deplasman. Kazanmak için her şeyi yapacağını düşünüyoruz rakibimizin. Biz de buna planlarımızla hazır olmaya çalışacağız. Hedefimiz tabii ki bizim de kazanmak burada. Öncelikle tabii ki kendi açımdan başlayayım. Oyuncularımızın hep bunu söylüyorduk. Yani zaman geçtikçe hem yarışacağız hem de oyuncularımızı hazırlayacağız. Wilfred burada tabii ki ligde ilk maçına çıktı ilk 11 olarak. Yine mesela Tanguy Ndombele hiç daha ilk 11'de kullanamadık. İşte Hakim başladı, daha sonra durdu. Yani biz bir yandan yarışırken bir yandan da oyuncularımızı hazırlıyoruz. En iyi hallerine getirmeye çalışıyoruz. Birinci amacımız bu tabii ki. Yani takımımızın performansını yukarıya doğru götürmek. Şu anda yukarıya doğru giden bir performansımız var. İkincisi kendimize güveniyoruz tabii ki. Yani bu alanda, bu arenada olmayı önemsiyoruz ve burayı Galatasaray takımının hak ettiğini düşünüyoruz, biliyoruz. Oyuncu kadromuzla da burada oynamaya, iyi oynamaya ve yine kendi futbolumuzu oynamaya hazır hissediyoruz kendimizi. Onun yanında en tehlikeli maçlar bunlardır aslında. Yani şu anda Manchester United ne kadar kendi liginde iyi durumda olmasa da, Şampiyonlar Ligi'ne kaybederek başlasa da kendi sahasında kendisi için bir çıkış maçına çıkacak. Yani bu da baktığımızda yani bir takım için tabii ki mental olarak bazen bu tür maçlar, maç kayıpları sizi geriye götürebilir veya yine mi kaybedeceğiz düşüncesiyle sahaya çıkabilirsiniz. Ama bir yandan da tekrar bir çıkış yolu için ekstra bir performans ortaya koymaya çalışabilirsiniz. Bizim amacımız tabii ki kendi performansımızla yine rakibimizin, özellikle maçın başı çok önemli olacak bizim için. Kendi performansımızı eğer doğru bir şekilde sahaya koyarsak yine rakibimize bu anlamda zorluklar yaşatacağımızı düşünüyoruz. Ama dediğim gibi futbolun içerisinde çok iyi oynayabilirsiniz, kötü oynayıp kazanabilirsiniz, iyi oynayıp kazanamayabilirsiniz. Ama bizim amacımız dediğim gibi yani burada kazanmak istiyoruz. Yani rakibimizin ne kadar önemli bir takım olduğunu, önemli oyuncular olduğunu biliyoruz ama bizim de takımımız çok önemli, çok önemli oyuncularımız var. Biz de burada rakibimizle kazanmak için yine kendi oyunumuzu en doğru bir şekilde ortaya koyacağız.
Yani hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Yani hayal etseniz de, yani hayal ettiğinizde zaten 18 puan alıyorsunuz. 18 puan kazanmak istiyorsunuz grupta. Ama hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün takımlar da önemli takımlar. Kopenhag maçına baktığımızda ilk yarı kazanmayı hak ettik ama ikinci yarıda 2-0 geriye düştükten sonra maçın sonunda da 2-2 yaparak bir puanla ayrılmış olduk. Amacımız tabii ki her maçta olduğu gibi 3 puandı ama bir puan şu anda bizi tabii ki hem Kopenhag'la birlikte şu anda ikinci sırada tutuyor. O yüzden bundan sonraki maçlar için de hedefimiz hep kazanmak olacak ama dediğim gibi yani bunu bilemiyorsunuz, önceden de öngöremiyorsunuz. Yani futbolda oyun oynandıktan sonra aslında tam net olarak bir şeyleri görebiliyorsunuz ama Şampiyonlar Ligi'nde herkes herkesi yenebilir diye düşünüyorum.